Herkese merhabalar. 34 numaralı kapıdan sonra geldik 9 numaralı kapıya. Evet, 34 numaralı kapının da meditasyonunu kaydını yaptım, yükledim. Eğer ki doğum anınız 34 numaralı kapıda etkinse o meditasyonu da dinlemenizi tavsiye ederek 9 numaralı kapımıza geçelim ve sesi biraz daha kısalım. Videolarımızın 13.sü ya da 14.sünü yapıyoruz. Yani meditasyonlu ve transitli kapıların bu sene 2025-2026 yılında videolarını yapıp koymaya niyet ettim. Dilerim sizler de beğenirsiniz. Abonem olursunuz, izlersiniz ve benim izlenmeme katkıda bulunursunuz. Şimdi 22-27 Kasım tarihleri arasında Güneş 34 numaradaydı. Şimdi 9 numaralı kapıya geçiyor. 27 Kasım sabah, yok akşama doğru, gece 12'den önce diyelim, saat 9 civarlarında. 3 Aralık'ta da sabahla öğlen arasında bir saate kadar Güneş bu numaralı 9 numaralı kapıda kalacak. Bakalım şimdi 9 numaralı kapıyı biraz çalışalım ve olumlamalarını bulalım. Şimdi gen anahtarlarımız, her kapı bir gen anahtarına denk geliyor. Bir gen anahtarı olarak adlandırılmış ve bu konuda kitap olan Richard Rudd 64 Yol adlı kitabında bu kapı için diyor ki bu gen anahtarının ikilemi perspektiftir. Eğer dağın tamamına bakarsak bunalmış hissederiz. Sadece ayaklarımıza bakmaya karar verirsek büyüleniriz diyor. Yani bu küçüklerin evcilleştirme gücü olarak adlandırılan bir kapı. Bize büyük şeyler yapmaya kalkışmak yerine küçük değişikliklere odaklanmayı öğretiyor. Mevlana'mız diyor ki, dün zekiydim, dünyayı değiştirmek isterdim. Bugün akıllıyım, kendimi değiştiriyorum. Kişiler, herkes etrafındaki insanları değiştirmeye çalıştığında hiç kimse değişmiyor. Zekiyiz, yanımızdakini, çocuğumuzu, eşimizi, annemizi, babamızı, iş arkadaşımızı, komşumuzu değiştirmeye çalışıyoruz ama başarılı olamıyoruz. Fakat kendimizi değiştirince, aklımızı kullanıp kendimizi değiştirmeye çalışınca da herkes kendisini değiştirdiği zaman Mevlana'nın dünyasında diyelim ve çeyreklerimiz var. Human Design sistemde 4 tane çeyrek var. Mutasyon çeyreğindeyiz. 1 numaralı kapıda başladı. 19 numaralı kapıda bitecek. Sanırım 19'da bitecek, evet. Bu kapılarda 1, 43, 14, 34, 9, 5, 26, 11, 10, 58, 38, 54, 61, 60, 41 ve 19 numaralı kapılarda doğanların ya da bu kapılarda güneş dünyası olanların teması mutasyon. Değişimi, dönüşümü hem yaşar hem de etrafında izler bu kişiler. Diyorum ki şimdi güneş transiti işte 27 Kasım 3 Aralık arasında 9 numaralı kapıda. Bunu neye göre söylüyorum? Neden bunu söylüyorum? İnsan tasarım sisteminde birçok şeyi kullanıyor. Bunlardan birisi de astroloji ve astrolojide biliyorsunuz bir daire var ve burada 12 tane burç var. Human Design sistemde de bu daire, yani mandala dediğimiz durumdan 64 eşit parçaya bölünüp 64 tane kapı oluşturulmuş ve bu kapıların her bir kapının 6 tane çizgisi var. Bu 384 çizgiye denk geliyor. Her bir çizgi 6 tane renge bölünüyor. Her renk 6 tona bölünüyor ve her renk 5 baza bölünüyor. Yani hiç kimse birbirinin aynısı olmamasının sebebi de bunlardan kaynaklanıyor. İkizler bile birbirinden farklı. İşte birisi soğuk sular içerken diğeri sıcak yiyeceklerle besleniyor. Yani soğuk içtiğinde hastalanıyor, diğerine de sıcak midesine zarar veriyor diyelim. Veya işte birisi dağlarda yaşaması gerekirken birisi ovalarda yaşaması gerekiyor. Bunlar küçük nüanslar. O yüzden hiç kimse birbirinin aynısı değil diyerek devam edelim ve bu güneş veya diğer gezegenler bu çizgilerden, bu kapılardan geçerken de insanlık üzerinde bir etki bırakıyor. Bu geçişlerde işte hem kendimizde hem başkalarında ve çevremizdeki dünyada görebileceğimiz deneyimimizin bir parçası haline gelecek fırsatlar yaratıyor bize. Bazılarımız bu fırsatları görüyor, değerlendiriyor. Bazılarımız sadece yakınından geçip gidiyor.
Ve 9 numaralı kapımızın yeri mandalada burada. De biraz önce size bahsettiğim yuvarlak mandala bu. Bakın her bir kapı, şu küçükler, şu içerideki dairedekiler kapı ismi. Bu da Human Design sistemin beden haritası. Mandalada yeri burada. 9 numaralı kapının beden haritasında da burada kapının yeri. Ve daha da büyüterek gösterdim size 9 numaralı kapının bu büyük beden haritası. Bu başka bir an haritasıydı. O zaman işte bakın ay 35'teymiş, ay düğümleri 42-32'deymiş. 9 numaralı kapının yeri burada sakralda. Sakral bölgemizde. Şimdi bu kapının özelliklerine bir bakalım. Burcu Yay. Hoş geldiniz yaylar diyelim. Ve bir önceki kapı da yay burcuydu zaten. Amino asit treonin fizyolojisi sakral. Çeyreğini biraz önce gösterdim size mutasyon. Gen ailesi, ışık yüzüğü gen ailesi. Burada 5, 9, 11 ve 26 numaralı kapılar var. Herhangi birisinin olması sizin treonin amino asitini sentezleyebileceğiniz anlamına geliyor. Güneş 9 numaralı kapıdayken tam karşısında Dünya 16 numaralı kapıda. Bu astrolojiden biraz farklı ama astrolojide de yani yay burcunu konuşurken tam karşısındaki ikizleri de biz dikkate alıyoruz. İleri seviye astrolojide. Bu gölgesi, bu kapının gölgesi atalete düşmek, hediyesi kararlılık ve ilahi yüksek frekans ödülü de yenilmezlik. Burada amino asitin formülünü koydum. Herhangi bir bu alanda ilgisi olan arkadaşlarımız için hızlıca geçiyorum. Şimdi 27 Kasım 3 Aralık tarihleri arasında 2025 bu. 2023'te 28 Kasım 3 Aralık'taymış ama şimdi 27 Kasım 3 Aralık'ta böyle birazcık böyle saat farkı olabiliyor. Çok yakın saatse bir sonraki sene bir önceki gün ya da bir sonraki gün olabiliyor. O yüzden bakalım olumlamalarımız. Hayallerimi gerçekleştirmek için ihtiyacım olan her şeyi bana sağlayacağı konusunda evrene güveniyorum. Yine bir sonraki. Hayallerimin mükemmel bir şekilde gerçekleşmesini beklerken güçlü adımlar atıyor ve niyetlerimin tezahürüne hazırlanmak için önemli detayları hayata geçiriyorum.
Hayatımı yeniden yaratırken üzerime düşeni yaptığımı bilerek rahatlıyorum. Ve düşünün bakalım hayallerinizi gerçekleştirmek için ne yapmanız gerekiyor? Bunlar kitap yazmak, arabada test sürüşü yapmak, web sitesi oluşturmak, ders almak gibi pratik şeyler. Ve yine evrenin ne yapmasına ihtiyacın var. Buna bir bak. Bunlar işte ne iş yapıyorsan ona göre düşünebilirsin. Diyor ki burada işte mükemmel müşteri, arkadaş, sevgiliyi çekmek veya mükemmel bilgi ve desteği sağlamak gibi kontrolünüz dışında hissedebilecek neler yapmaya, evrenin ne yapmasına ihtiyacın var diyor sana. Ve devam edelim. Evrenin ne yapmasına ihtiyacın var? Bunu da konuştuk değil mi? Kontrolünüz dışında mükemmel müşteri, mükemmel sevgili bir yukarı çıkmışım. Bunu da söylemiştik. Şimdi bu 6 günde 27 Kasım 3 Aralık arasında dikkat etmemiz gereken neler var? Kendinizi olayların tam ortasında hissediyorsanız hayal görmüyorsunuzdur. Bu bir gerçektir. Yakın gelecekte olup bitenlere daha yakından bakmalı ve sorunları her zamanki yönteminizle çözmek yerine alternatif eylem yollarını değerlendirmelisiniz diyor bize Human Design Sistem'de 9 numaralı kapı. Yine diyor ki eski şeylere yeni bir bakış açısı, isteklerinize daha hızlı ulaşmanıza ve kendinizin daha mükemmel bir versiyon olmanıza yardımcı olacakmış. Sabırlı, nazik olun ve kendinize güvenin diyor. Hedefinize doğru ilerleyin, esnek olun ve geleceği düşünün. Direnmeyin. Bunun yerine gelecekteki başarılar için güç toplayın. O zaman onlar da çok geçmeden gerçekleşecek. Yani gelecekteki başarılarınız da sizin gücünüzle gerçekleşecek. Bir önceki kapımız neydi? Doğal güçtü. Devamında da bu geliyor. Evet, nelerden uzaklaşalım, nelere yaklaşalım? Herhangi bir işe, yani sıradan bir iş bile olsa ruhunu koymak, güzellik veya pratiklik getirmeyen her şeye veda etmek, uyum sağlama yeteneği ve bırakma yeteneğimizi aktifleştirelim bu 6 günde.
Nelerden uzak duralım? Coşku eksikliği hissettiğimizde hemen dönelim, coşku hissedelim. İlgisizlik ve saçmalıklara odaklanmak yerine biz ilgi ve doğal olarak üsttekilere odaklanalım ve böyle bir şey hissettiğimizde de hemen kendimizi dönüştürelim diyoruz. Bakalım bir sonraki kapımız 5 numaralı kapı. 3 Aralık'ta görüşmek üzere ama bu arada da 9 numaralı kapıya ait bir meditasyon hazırlığı yapıyorum. Onu da sizlerle paylaşacağım. Sevgiler, hoşça kalın.